Merhaba değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, değerli çiftçi kardeşlerim, değerli zeytin üreticisi arkadaşlarım. Bugün X bir bahçedeyiz arkadaşlar. Bahçe sahibi bahçelerini kendi çapında budamış ve bizlere hasat sonrası için müracaatta bulundu arkadaşlar. Yani hasat sonrası için ne yapabilirim, ne yapmam lazım? Sizin videolarınızı izliyorum ve ağaçlarınızın gayet gür, gayet canlı ve güzel, verimli olduğunu görüyorum. Bana da bu konuda yardımcı olabilir misiniz diye teklifte sundu değerli kıymetli çiftçi kardeşim. Biz kendisine bilindiği üzere hasat sonrası e, Kopares ve Bizinç'i önerdik. Çünkü kendi uyguladığımız ürünlerdir. Bu Kopares'in içerisinde ne olduğunu sordu. yüzde beş bakır ve bakır haricinde on çeşit besin elementi ve elemanları olduğunu söyledik. Bu değerli arkadaşımızın bize verdiği cevap şu oldu. Kardeşim ben yüzde otuzluk bakır uyguladım. Yine ve yine bir şey alamadım. Sen yüzde beş bakırdan bahsediyorsun dedi. Değerli abime kendi videolarımızı ve kendi bahçemizi gezdirdik. Ve bizim ağaçları gördüğü an değerli çiftçi kardeşim yani resmen kendinden geçti. Benim ağaçlarımı gördüğü an sanki şöyle güzel bir şey görürsünüz, güzel bir ha, affedersin hayvan, güzel bir yavru gördüğünüzde nasıl böyle sarılıp kucağınıza alıp yani sevmek istersiniz. Bana bahsettiği konu o şekilde oldu. Ya ben bu senin ağaçlarını böyle var gücümle kucaklayıp sevmek istedim. Bunların görüntüsü ne böyle diye cevap verdi. Dedim abi hani sen yüzde otuzluk yüzde otuz beşlik bakır sıktım da verim alamadım. Kardeşim sen yüzde beşlik bakırdan bahsediyorsun demiştin ya. Evet işte Kopares dediğim ilaç ağaçlarımı bu duruma getirdi. Yani yüzde beş bakır tamam olabilir. Diğer on içerisinde on adet besin elementi maddeleri bulunuyor. Ağaçlarımızı halkalı lekelerden, mantariyel hastalıklardan koruyor. Ağaçlarımıza meyve gözenekleri oluşturuyor, güzel sürgün oluşturuyor, ağaçlarımızın görüntüsünü değiştiriyor. Yani saymakla bitmez arkadaşlar bunların faydaları.
Biz hiç bor çinko ile ağaçlarımızı besliyor. Yine aynı şekilde meyve gözeneklerini oluşturuyor. Yeni yıla sürgün vermesini sağlıyor. Sürgünleri koruyor. Yani bunların hepsi laboratuvar ortamında uygulanmış, çiftçilerimize sunulmadan önce ağaçlarda uygulanmış ve uygulamalardan verimleri güzel bir şekilde alındıktan sonra çiftçilerimize sunuluyor. Yani kafadan bir sunulan bir bitki ya uygulayın diyen bir ilaç firması değil, ilaç değil bunlar arkadaşlar. Bunlar besleyici, takviye gıda ürünleridir. Şimdi şahsen ben şu ağaçlara baktığımda arkadaşlar, yani ne bileyim böyle bir zeytin mi olur ya? Allah aşkına bir bakın ya. Ağaç acaba kurumuş mu dedim. Dalını kırdım, ağaç kuru değil. Yani ağaç bakımsızlıktan bu hale gelmiş. Arkadaşlar bir de benim daha önceki videolarımda kendi bahçemdeki ağaçlara bakın. Bir de bu ağaçlara bakın. Aradaki farkları gözünüzle görün diye bu bahçeden bu videoları sizlerle paylaşıyorum. Lütfen değerli arkadaşlarım, hasat sonrası bakımlarımızı iyi yapalım. Umarım videolarım sizler açısından faydalı oluyordur arkadaşlar. Emeğe saygı için lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni yaparsanız İnşallah bizler de video kalitesini ve yayın kalitesini daha bir üst mertebeye taşıyacağız. Hoşça ve dostça kalın. Allah'a emanet olun.